akıl hocalarından biri. Hı hı. Hocam bugünleri anlatmış. 1981'de yazdığı kitapta diyor ki gelecek nüfusu azaltmak için bir yol aramakla geçecek diyor. Elbette toplama kampları yaparak ya da katlederek değil. Onları kendi iyilikleri için olduğuna inandırarak onlardan kurtulacağız diyor. İfadelere bakın lütfen. İnsanları hedefleyen bir salgın, yaşlıları öldüren bir virüs illaki bir sebep ya da bir şey bulacağız. Çok da önemli değil. Zayıflar ve korkaklar ona boyun eğecek. Aptallar buna inanacak ve tedavi edilmeleri için yalvaracak. Çözüm olacak tedavi önceden planlamış olacağız. Bu da çok dikkat çekici. Böylece aptalların seçimi kendi kendine yapılmış olacak. Mezbahaya yalnız gidecekler diyor. 1981 yılında tekrar ediyorum siyasetçi ekonomist Jacques Attali kendisi François Mitterrand'ın da danışmanlarından biriydi. Yazdığı kitapta bu cümlelere yer vermiş. Buyurun. Diyecek bir şey yok her şeyi söylemiş gayet de kendinden emin bir şekilde itiraf etmemiş. Yani bunu yapacağız demiş. Haberiniz olsun.